Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Starbucks kurabiye yapacağız arkadaşlar. 150 gram margarinimi yoğurma kabıma aldım. Dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. 2 tane yumurtanın sarısını ilave ediyoruz. Ve bir güzel bunları karıştırıyoruz. Yağ ile yumurtamızı birbirine güzelce yedirelim. Daha kolay olacaktır hamur yoğurmanız. Yağınız oda sıcaklığında yumuşamış olsun. Şimdi 1 yemek kaşığı su ve 1 çay bardağı pudra şekerini ilave ettikten sonra yine karıştırıyorum. 1 tatlı kaşığı tarçın, 1 su bardağından bir parmak eksik ceviz. Böyle iri iri kıydım cevizi, yerken ağza gelsin. Seviyorsanız o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Karıştırdıktan sonra 2 bardak un hazırladım. Şöyle bir miktarını koyuyorum. Tamamını koymayalım. Ve 1 tatlı kaşığı, yarım paket oluyor, vanilya ekliyorum ve 1 tatlı kaşığı kabartma tozumu da ilave ediyorum. Şimdi hamurumu elimle yoğurmaya başlayacağım. Bir miktar daha un ilavesi yaptım. Bunu da güzelce yoğuruyorum, hamuruma yediriyorum. Hamurumu toparladım arkadaşlar. Yarım su bardağı daha un ilavesi yaptım ve toplamda 2,5 su bardağı un kullanmış oldum. Bakın iyi de geldi. Çok yumuşak değil, sert de değil, orta sertlikte bir hamur. Zaten kendini belli ediyor.
1 çay bardağı damla çikolatamı da şimdi hamuruma yedireceğim. Çok da fazla yoğurmayacağız arkadaşlar. Her tarafına gelmesini sağlayalım. Çünkü elimizin ısısından çikolatalar yumuşayacaktır. Tamam, şimdi hamurumu şöyle tezgahıma alıyorum. Hamurumuza şöyle masanın üzerinde silindir şeklini verelim arkadaşlar. Hiç sizi zorlamasın. Bakın kolay. Hamuru şöyle elinizle toparlayabilirsiniz tekrar. Evet, bu kadar yeterli. Şöyle bir streç filmi masamızın üzerine seriyoruz arkadaşlar. Sonra pasta kurabiye hamurumuzu streç filmin üzerine koyuyoruz. Şöyle kapatıyoruz. Şöyle uç kısımlarından da şöyle çevirelim. Bakın, buzdolabına koyuyoruz. Dondurucu kısmına 20-25 dakika orada donmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra dilimlere keseceğiz kurabiyemizi. Kurabiyemizi buzluktan çıkardım arkadaşlar. Şöyle şimdi streç filminden alalım. Şöyle kesiyorum ve çıkartıyorum. Kurabiyemi şimdi şöyle kesiyorum arkadaşlar. Dağılabilir. Hiç korkmayın çünkü ceviz ve çikolatalara denk geliyor. Şöyle düzeltebilirsiniz ve tepsime diziyorum. Şöyle bir parmak kalınlığında kesiyorum.
Kurabiyelerim dilimledim ve tepsime aldım arkadaşlar. Şimdi fırına gitmeye hazır. Isıttığımız 180 derece fırında 15 dakika dikkatli bir şekilde pişirelim arkadaşlar. Kurabiyelerim pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Yapması kolay, yemesi olay. Gerçekten çok güzel bir tarif, çok güzel bir kurabiye. Denemenizi tavsiye ediyorum. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bu arada abone olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın, takipte kalın, Allah'a emanet olun.